Merhaba arkadaşlar. Araç bir hafta önce bana geldi. Mercedes Vito. Bir gün bana bırak. Tespitini yapalım dedik. Durmadı, beklemedi, çıktı gitti. Sıfır marş dinamosu takmışlar, olmamış. Şarj dinamosunu tamir etmişler, olmamış. Sıfır akü takmışlar, olmamış. Çekiciyle bana geldi. Çekiciyle bana geldi ve şu ana sigortanın, şu civatanın, marşa giden ana kablonun civatası kaçırıyor. Beklemedi, gitti. 3000 lira masraf yaptı. Bir tane civatadan arıza çıktı. Gördünüz. Ben de komple dağıttım. Manifold manifoldu. Arızayı bulduk. Doğru usta, doğru teşhis.